Bozma.
Sırayla bakın. Buraya bak.
iki bin on altı yılında Trump başkanımızın seçimi kazanmasıyla büyük coşkuyla ilçemizin Çınaraltı Meydanı'nda turp dağıtmıştım. Bu yıl yine dostum ve, e, sevdiğim bir kişi olarak Trump başkanı, e, seçimini, zaferi kazanmasını kutluyorum. Ve aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımızın da dostu olmasıyla, e, kendisinden gurur duyuyorum. Ve dünyada barış istiyorum. Ukrayna ve Gazze savaşının bir an önce durdurulması için kendisini kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Bekir abi al geçsin. Tamam.
Bekir abi kenara. Amerika'da Trump başkanın kazanması <laughs> üzerine vatandaşa ejder ve turp dağıtıyoruz. Vatandaşımız yesin diye.
Bravo başkan.
Kutluyoruz. Trump başkanı kutluyoruz. Trump başkanın seçimi zaferini kazanmasını kutlamaktayız burada. Şu anda dostum ve Sayın Cumhurbaşkanımızın dostu olan Trump başkanın seçimi zaferini kutlamaktayız. Çınaraltı Meydanı'nda vatandaşımıza ejder meyvesi ve turp dağıtmaktayız.
Kendisini çok mu seviyorsunuz?
Dünden bu tarafa seçimi kazanmasıyla zaferin arkasından iki bin adet ejder meyvesi dağıttım. Bu şu anda da dağıtmaya devam ediyoruz.
Peki neden turp?
Turp, Trump başkanımızın bir simgesidir. Onun için benim de simgem olarak turpu benim de simgem olduğu için ikimizin birleşik dostluğundan dolayı turp ve ejder dağıtıyorum. Ejder de küllerinden yeniden savrulan bir ejderhanın kükreyişinin anlamıdır. Ejder meyvesi gibi kendisi ikinci kez kükreyerek dünyanın ve A B D'nin başkanlığına yeniden konmuştur.
Peki dünyayı şimdi neler bekliyor?
Dünya için barış bekliyoruz. Barış, savaşların durdurulması, barış bekliyoruz. Evet, vatandaşımıza Trump başkanın Amerika'da başkanlık seçimini ikinci defa kazanması üzerine iki bin on altı yılında kutlamış olduğumuz zaferin tekrarını yine kutluyoruz.
Gölge yapma bir dakika. Biraz az geri çık.
Dur, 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 dur. Dur bir çeksinler.
Bir ondan bir ondan.
Bir ondan bir ondan. Belki olsun, büyüğünden olsun, büyüğünden olsun. Yesin vatandaşımız. Vatandaşımıza bir turp, bir ejder.
Ejder.
Evet, zaferi kutluyoruz. Zaferi kutluyoruz. Zaferi kutluyoruz.
Kıpırdama.
Hadi bakayım. Bu sefer ejder meyvesi.